Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli bir magnolia tarifi yapacağız. Tam orijinal tarifi Magnolia'nın. Ee, gerçekten bunun e, pastaneci amcadan tarifini almıştım. O yüzden sizlerle paylaşıyorum. Gerçekten gönül rahatlığıyla da deneyebilirsiniz diyorum ve tarifime geçiyorum. Öncelikle tenceremizi alıyoruz. Daha sonrasında bir litre sütümüzü ilave ediyoruz. bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı mısır nişastamızı ilave ediyoruz. bir paket de vanilinimizi ilave ediyoruz ve iki adet yumurta sarısı ilave edip karıştırıyoruz. Sürekli karıştıralım bu şekilde. Koyu kıvama gelinceye kadar karıştıralım. Kaynamaya başlayıncaya kadar yani. Böyle bu şekilde. Muhallebi kıvamına geldikten sonra soğuması için bir kenara alıyoruz. Daha sonrasında bir uygun kap alıyoruz. Bir bardak sütümüzü ilave ediyoruz ve bir paket krem şantimizi ilave ediyoruz ve bunları çırpıyoruz koyu kıvama alıncaya kadar. Daha sonrasında bir paket kremamızı ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Sonrasında bir paket iki yüz gram labne peynirimizi ilave ediyoruz ve tekrardan çırpmaya devam ediyoruz. Soğuyan muhallebimize bu karışımı ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Pürüzsüz olması için çırp, çırpabiliriz. Hem daha güzel oluyor. Kıvamı böyle oluyor. Ve kaplarımıza sırasıyla bu şekilde önce muhallebi sonra bebe bisküvilerimizi rondodan geçirip hepsini ilave ediyoruz. Yanlarına çileklerimizi koyuyoruz bu şekilde. Bu şekilde bütün işlemleri, bütün kaplara bu işlemi yapıyoruz. Görünüşü gerçekten çok güzel, tadı da çok güzel. Mutlaka deneyin diyorum. Magnolialarımız hazır, göründüğü gibi gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu tarifi sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Ee, tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.